Ankara'da yirmi sekiz kişinin hayatını kaybettiği terör saldırısında soruşturma derinleştiriliyor. Olayın ardından saldırıyı Suriye'den gelen P Y D'li Salih Neccar'ın gerçekleştirdiği açıklanmıştı. Ancak Van'da yaşayan Musa Sömer, saldırganın oğlu Abdulbaki Sömer olduğunu iddia etti. Bunun üzerine Sömer'den savcılığın talimatıyla D N A örneği alındı. D N A eşleşmesinin pozitif çıkması durumunda Abdulbaki Sömer'in Suriye'den Türkiye'ye girişte mülteci kimliği alırken adını Salih Neccar olarak bildirmiş olabileceği belirtiliyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, saldırının Y P G'den eleman temin edilerek P K K tarafından planlandığı, saldırıda kullanılan aracın temininde ise hırsızlık şebekesinin taşeron olarak kullanıldığı bilgilerine ulaştı. Edinilen bilgilere göre ikiz plaka takılan araç iki kez Diyarbakır'a götürüldü. Araca patlayıcı Ankara'da yüklendi. Saldırıyı gerçekleştirdiği iddia edilen Salih Neccar'ın olaydan önce Ankara Temelli'de bir inşaata işçi olarak yerleştirildiği ve iki terör örgütü üyesiyle kaldığı bilgisine de ulaşıldı. Bu arada olayın gerçekleştiği Merasim Sokak, saldırının ardından ikinci bir emre kadar kapatıldı. Patlama nedeniyle lojmanlarda meydana gelen hasarın giderilmesinin ardından sokağın tekrar yaya ve araç trafiğine açılacağı öğrenildi.